Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yeni müjde, staj ve çıraklık sorunu için yeni düzenleme. Staj ve çıraklık mağduru vatandaşlara müjde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından geldi. Staj ve çıraklık mağduru vatandaşta yakından ilgilendiren yeni düzenleme yapıldı. EYT düzenlemesi güncellendi. EYT yasasıyla emekli olmayı kıl payı kaçıran vatandaşlara müjde sonunda geldi mi? Peki EYT yasasında uygulanan yeni düzenleme nedir? Staj ve çıraklık mağduru vatandaşlar artık EYT yasasından yararlanabilecek mi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verilen müjde ile ilgili detaylar işte sizlerle. Kısmi emeklilik ile emekli olunabilecek. Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan yeni düzenleme sonrasında yasasının yürürlüğe girmesi ile birlikte milyonlarca vatandaş emeklilik hakkı kazandı. EYT yasasıyla emekli olmayı kıl payı kaçıran vatandaşlara, yani 2000 senesinden sonra sigortalı olan ve EYT yasası kapsamına dahil edilmeyen kişilere yakından ilgilendiren önemli açıklamalar yapıldı. Yapılan yeni açıklamaya göre, 2000 senesinden sonra sigortalı olan ve EYT yasası kapsamına dahil edilmeyen kişiler, 3600 prim günü ödemesi ile birlikte kısmi emeklilik olabilecekler. Staj ve çıraklık mağduru vatandaşlar kısmi emeklilik yasası ile staj ve çıraklık sigortası kapsamında 2160 gün fırsatından yararlanabilecek. Yeni düzenlemede hangi maddeler değişti? EYT yasasında yapılacak yeni gelişmeler ile ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. EYT kapsamında dahil edilmeyen staj ve çıraklığında prim günlerine eklenmesi planlandığı ile ilgili açıklama yapıldı. Yeni düzenleme sonrasında tekrar milyonlarca vatandaşın emeklilik hakkı elde edecek. Yapılacak yeni düzenleme kapsamında çalışan anneler doğum borçlanması ile birlikte daha erken emekli olabileceği bilgisi verildi. 3 çocuğu olan sigortalı kadınlar 2160 gün sayısı prim günlerine eklenerek çalışan anne 6 sene erken emekli olabilmesi planlanıyor. Çalışan anne bir çocuk için 2 sene, 3 çocuk için toplam 720 gün borçlanma fırsatından yararlanabilecek. Yeni düzenleme yürürlüğe girmesi ile birlikte staj başlangıç tarihi eğer doğumdan önce gerçekleştiyse borçlanma kabul edilecek ve staj başlangıcının da borçlanmaya eklenmesinden sonra çalışan anneler erken emeklilik hakkını elde etmiş olacak.